Herkese selamlar, ben Gral Adam. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber bu üç hayvanın ne işe yaradığına bakacağız. Ve e, siz bunları öğrendikten sonra çok hızlı bir şekilde taş ve odun kasabileceksiniz. E, bazılarımız biliyor olabilir ama tabii ki ben e, işte oyuna yeni başlayanlar için bunları tanıtmak istedim. Üçü de benim işime çok aşırı şekilde işe yarayan hayvanlar. Çünkü ben bunların yokluğunda e, ceza çekiyordum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bakın ilk olarak Doedicurus'tan başlamak istiyorum. Doedicurus arkadaşlar en iyi taş toplayıcılarından bir tanesi. Şöyle üzerine binmek istiyorum. Üzerine binerken de e, sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum bu hayvanla ilgili. Bu hayvanın çok sert bir kabuğu var arkadaşlar. Siz buna evcilleştirirken e, vuruyorsanız canının tam olarak e, en yüksekte olduğuna karar verdikten sonra bunu evcilleştirmeye karar verin. Yoksa arkadaşlar bu kabuğuna çekildikten sonra e, çok düşük miktarlarda hasar verebiliyorsunuz. E, bu yüzden hani bu benim size en büyük tavsiyelerimden bir tanesidir. Bu arada bununla savaşırken eğer e, hayvanlar buna zarar vermeye çalışırsa, bu kendi kabuğuna girerse siz buna binip e, hareket ettiremezsiniz. O konu hakkında da bilgi verelim. E, bir diğer konumuz neydi? Bu hayvan çok hızlı bir şekilde taş topluyordu. Onu da hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın <laughs> bu arada e, çok yavaş yürüyor bu. Çünkü bin dört yüz doksan üç tane taşımız var. Normalde bunları toplamak e, çok zor oluyor. Yalnız bakın ben şu an bunları atıyorum yani. Siz düşünün artık bu hayvanın nasıl taş toplayabildiğini. Bakın seksen dokuz tane taş çıkardı. Hatta ben şuradan göstermek istiyorum. Şu taşlardan bayağı bir iyi, e, miktarda taş çıkıyor. Şöyle göstereyim bakın. Hop, yüz altmış beş tane taş çıkardı arkadaşlar bize. Peki ben yaparsam, ben baltayla veya kazmayla bunları yaparsam nasıl olur? Şöyle göstereyim sizlere. Arkadaşlar beş, altı, yedi, yani beş, altı, yedi ile olacak bir şey değil. Mesela büyük bir e, kapı yapmaya çalışıyoruz. İşte dinozor kapısı falan yapmaya çalışıyoruz. Yanlış taş gerekiyor. Bu hayvan olmadan onları yapmak bence mümkün değil ve işimizi çok aşırı bir şekilde kolaylaştırıyor. Ee, hangi mamayı seviyor arkadaşlar? Dilo mamasını seviyor. Hemen şöyle ileri doğru gidelim. Ve bunu yerine bıraktıktan sonra en iyi aha da <laughs> şeyi öldürdük ya. Neyse sağlık olsun. Şöyle şuradan arkadaşlar. Lan sakin sakin. İn bakalım. Şimdi sizlere Castoroides'i tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Castoroides de aşırı iyi bir şekilde odun toplayabiliyor. Yine mamut da e, bunları yapabiliyor. Mamut bununla beraber saman da topluyor arkadaşlar. Ama ben sizlere ilk önce bu arada e, Bunu söylemeden önce bunun başka bir özelliğini de tanıtmak istiyorum aslında. Bakın şu anda iki yüz elli dört tane taş var ve bu iki yüz elli dört taşın her biri normalde bakın şöyle aldığımızda şurada ne kadar yapıyor? yüz sekiz kilo yaparken biz bu hayvana attığımızda, e, taş azaltma özelliği, taş, e, şeyi, taş kütlesi azaltma özelliği olduğu için bu adam yaklaşık yarısına kadar ağırlığı azaltabiliyor, taşların ağırlığını. Bizdeyken bu ağırlık iki katına çıkıyor. Bakın, e, şu taş, e, simgesinin yanında arkadaşlar hemen altında weight yazıyor. Yani ağırlık. Yine şöyle atalım bunları. Bunu da açıkladıktan sonra hemen şöyle en iyi odun toplayıcımıza geçelim. Castoroides arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu bir kunduz. Şöyle gördüğünüz gibi suda çok hızlı şekillerde yüzebilen bir hayvan. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Yukarı doğru ka-, kaydırdığınızda hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkıyor. Hemen şuradan ben, e, odun toplamak istiyorum sizinle beraber. Arkadaşlar hayvanımız otçul ve mejo meyvesini çok seviyor evcilleştirirken. Yalnız bunun mamasını yapmanız gerekiyor. Şimdi şurada şöyle birazcık daha toplayalım. Bakın gördüğünüz gibi çok efsane bir şekilde altmış sekiz tane topluyor. Bakın hatta biz büyük olanlarına bir bakalım. Şöyle küçük oynamayalım arkadaşlar. Şuradan hop, büyük olanlarına bakalım. seksen tane odun topladı ve sizlere şöyle odunları göstermek istiyorum alt tarafta. Bunları gösterirken de bakın karşımıza sol tarafta şeyler çıktı. İşte eğerler falan. Bu bir demirciye, e, benziyor arkadaşlar bunun, e, eğeri. Bunun eğeriyle, e, demircide yaptığınız çoğu eşyayı başka yerlerde de yapabilirsiniz. Böyle bir özelliği var ve dört yüz on iki tane odun topladık. Peki biz toplarsak ne kadar toplayabiliriz? Onu göstermek istiyorum. sekiz, on beş. Ya bunlar bizi kurtarmaz arkadaşlar. İşte bu tür hayvanlarla siz bu miktarları çok hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz. Ee, başka hangi özelliklerinden bahsedebiliriz bu hayvanın? Hmm, mamasını söyleyemedim sizlere. İsterseniz, e, hemen bu arada sizlere, e, mamasını öğrenmek istiyorum. Evet arkadaşlar, birkaç ekstra bilgi daha öğrendim. Bu bilgileri öğrenirken gerçekten sizin işinize çok yarayacak. Ben bunun aslında videosunu çekmiştim. Ee, ne işe yaradığını falan göstermiştim. Bu videoda da, e, iki konumuz olduğu için bunu da açıklamak istedim. Ayrıyeten arkadaşlar bakın şöyle içine girdiğimizde şöyle göstereyim. <laughs> İçine girdiğimizde oha. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne diyecektik? Burada odun miktarına bakacaktık. Burada odun miktarı altmış bir kilo yazıyorken şöyle kendimiz buraya aldığımızda yüz elli kilo yapıyor arkadaşlar. Evet, bu da yine, e, Miktar azaltma, miktar mı diyelim, ne diyelim artık, azaltma özelliği var. Odun e, kilogramı azaltma özelliği var. Bunu bir türlü açıklayamadım. Hangi kavramla da açıklayacağımı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bunu geçelim. Siz anladınız ne demek istediğimi. Şöyle, yani siz e, yüz birim yapabiliyorken bu adam e, yüz birimi elli birimmiş gibi taşıyabiliyor. Şimdi gelelim mamuta. Bu arada Gallimimus maması ile evcilleşiyordu ve bunun bulunduğu yerlerde, bu kunduzun bulunduğu yerlerde barajlar var. O barajların içinde çimento harcı var. Haberiniz olsun. Hemen şunun üzerine binelim ve bunun özelliğini de sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya geldikten sonra hop şöyle yaptığımızda bakın çok güzel odun ve yanında saman da topluyor. Evet. Ee, belki şey kadar verimli olmayabilir ama e, yine de çok güzel topluyor. Ben bunun hasarını yükselterek bu seviyelere getirdim tabii ki. Bakın. Bu arada şeyden e, daha fazla toplayabiliyor. Ve odunları arkadaşlar hiç yokmuş gibi e, şey yapıyor. Az önce bakalım. Yine de bunun yüz yirmi kilogram burada. Burada kaç kilogram oluyor? otuz kilogram. Evet arkadaşlar bakın. Bu da yine çok iyi miktarlarda bunun şeyini azaltabiliyor. Yani odun azaltma özelliği var. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Peki mamut nerede bulunur? Mamut genellikle kutuplarda bulunur arkadaşlar ve e, mahsul ile evcilleştirebilirsiniz. Hani o kadar e, şey için uğraşmanıza gerek yok. Çok zor oluyor bunun mamasını yapmak. Hani diğer hayvanlara göre bayağı bir zor oluyor. İşte Prime Meat Jerky bulma, bulmanız gerekiyor. Yani Prime e, etin kurutulmuş halini bulmanız gerekiyor. İşte e, yumurtaları bulmanız gerekiyor. Hangi yumurta olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle çok zor e, bulunabilen yumurtalardandır. E, şimdi başka hangi özelliği vardı? Yani genel olarak özellikler bunlar. Bu hayvanlar e, bu tür eşyaları toplamak için e, en işe yarar hayvanlar. Gelecek videolarda eğer isterseniz maden toplama ve e, prime et toplama ile ilgili videolarda yapacağım. İşte kristaller nereden bulunur? E, işte madenler nereden toplanır? Metal madenidir. Ondan sonra obsidyendir. Bunlar için de videolar yapmayı düşünüyorum. Tabii ki sizlerin desteğiyle olacak. Şimdi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu izleyen, şimdiye kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Yorumu e, yazan herkese de teşekkür edeceğim. Teker teker yorumlara bakan birisiyim ben arkadaşlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.